Bugün sizlerle birlikte roket çekiç yapacağız. Evet, şu an oyun duruk. Şimdi hemen gelelim. Şuraya kutumuzu koyalım. Ondan sonra ne olur ne olmaz diye bunu bağlasak mı? Bağlayalım, bağlayalım. Çünkü şuralara iki tane roket takacağım. Çekicinin yanlarına. Ama onlar da minik olacak, merak etmeyin. Şöyle küçültelim ben. Oldukça küçük yapacağım. Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Bu arada arkada abim oyun oynuyor. Onu umursamayın. Şimdi yine aynı boyutta yapmaya çalışacağım. Çok olmaz ama şöyle olabildiğince küçük yapayım. Tamam. Bu biraz değişik oldu ama neyse. En azından bu da küçük. Şöyle çevirelim. Bunu da bağlayalım. Şimdi bu roketleri çalıştıralım. Sonra da görüntüyü izleyin. Ya da şu olmasın. Tamam. Dur bekle. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çalıştırıyorum. Sonra başlatacağım. İyi izleyin. Şöyle çalıştırdım. Lan. Niye olmadı bu? Bekleyin bekleyin. Bu çalışmıyor. Arkadaşlar kaç saat uğraştım. İşe yaramıyor. Şimdi ne yapabilirim? Buldum.
Sonuncu da kaybettim.
Uçan süpürge yapacağım. Süpürgeye pervane ekleyeceğim.
Şöyle bir pervane ekleyelim. Dur bekle, yanlış yaptım. Şöyle de bağlayalım pervaneyi. Tamam. Bu süpürge nasıl olduğunu bilmiyorum ama çalışıyor. Şöyle pervaneyi çalıştıralım. Ee, ee, ee. Arkadaşlar ya da fikrimi değiştireceğim. Uçan kutu yapacağım. Hani başlarda roket için denediğim kutu var ya. Onu pervaneyle uçuracağım. Evet, pervane. Ne olur ne olmaz diye altına da yerleştireceğim. Belki uçar. Şöyle hemen kutumuzu koyalım. Şöyle alta pervanemizi de koyalım. Ee, yanlış pervaneyi döndürdüm. E bu dönmüyor. E, arkadaşlar ekrana bir şey oldu. Heh, tamam. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar çalışmıyor da. Ben bir neyse görüşürüz. Bir sonraki videoda deneriz. Bu part bir olacak.